Böyle daha karşınızdayız. Karşınızdayım. Bu sefer e, skinimi Entity üç yüz üç yaptım. Evet. Şimdi Entity üç yüz üç olacağız gibi. Yani yenilmeyiz. Artık dünya birazcık. Evet arkadaşlar. Devam etmiyoruz. Daha doğrusu ediyoruz da videoyu durdurmadım ben. Evet, videodan önce ben böyle bir şey yaptım. Dur. Ben şuradan oyun sapıttı. Oyun sapıttı. Ben şuradan hemen uç yenilmez. Koordinat göster. Sonra eşya. Kılıcımızı büyülemeyeceğiz. Yaratık. Işınlanma var arkadaşlar. Işınlanalım. Evet. Yenilmeyiz. Bir de e, şu ben ışınlanayım şu tarafa. E, tam burada bir kritik yapacağız arkadaşlar. Burası bu, bu yüzden bozuldu. Ne? Bu arada bu modu tanıtabilirim. Hatta indirmesini de gösterebilirim. Şuradan sabah yapabiliyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ben şöyle oyun... Şöyle arkadaşlar levelinizi değiştirebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi zaten. Ben iki bin yapıyorum. iki bini seviyorum. Evet, kılıcım, kılıcım, kılıcım bu, bu şey sayesinde büyüledim. Arkadaşlar büyülüye basıyorsunuz. Sonra şuraya geçiyoruz. Bütün büyüleri veriyor. Bazılarını istemediğinizde şuna tıklayabilirsiniz. Tabii ben büyülemeyeceğim. Çünkü benim büyülü var. Arkadaşlar eşyalarda çantanızdaki eşyalar var. Arka, bunlar var. Bunlar bayağı bir değişik alet. Kızıltaş. Şurada gördüğünüz gibi kamera var. Arkadaşlar çok değişik. Hiç bakmayacağım. Zaten bakmak niyetinde değilim. Şu ateş arkadaşlar oyun sapıttı. Evet. Oyun. Bir tane ekle diyoruz ve şöyle ben şöyle şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıyor. Onlarla sönmüyor lan.
Heh, söndü. Kürek de sönüyormuş, gördüm. Arkadaşlar ben bu lavın altına elmas bloğu koydum. Şuradan da alabiliyorsunuz. İksirde bunlar, bütün iksirler var. Küp. Şunları gördüğünüz gibi. Oyun sapıtıyor evet arkadaşlar. Gerçekten elmas şeyi var. Oyun sapıtıyor. Cüm-, cümleye devam edeyim. Oyun sapıtıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Gerçekten de ben bir şey yapmıyorum. Şurada işte arkadaşlar. Şuradan elmas bile alabilirsiniz. İsterseniz ben bir tane koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada. Koyuyorum ve kazıyorum. Elmasım düşüyordu az da. Ben şunu chest'ime koyayım. Lan oyun sapıtıyor arkadaşlar. Gerçekten de ben yapmıyorum. Şurada elmas. Bak. Hı? Evet, oyun sapıtıyor. Arkadaşlar ben bunu düzelteceğim. Düzelttiğimde o videoyu devam ettireceğim. Şuradaki Allah kahretsin. Buzlara ne oldu lan? Buz vardı burada. Ne oldu? Aa, Creeper patladı. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Devam ettireceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben düzelttim galiba. Öyle düşünüyorum. Şurada bir chest görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi boş. Durun ya daha açmadım. Evet boş. Crafting table'da koymuştum. Önceden yapmıştım bunu. Şimdi Entity üç yüz üç gibi bir şey yapacağız. Şimdi şey vardı aynen. Şimdi ben çok uzun. Işınlanma ne işinize yarayabilir gibi şeyler. Çok uzağa gidiyorum evet. Hatırlayamayacak kadar. Şimdi oraya ışınlanacağım. Şimdi buraya açıyoruz. Işınlan diyoruz ve bire tıklıyorum. Evet. Hopa. Şurada pasta vardı. Yok, karnım aç değilmiş. Ben yanlış gördüm. Şimdi arkadaşlar bu ne? Bu can dolduran iksir can dolduruyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Evet, orada bir at görüyorum. Önce bu oynayalım. Şöyle yapalım hatta. Aa, bu arada arkadaşlar oyun diyorsunuz. Şurada yaratıcı mod var. Şurada da hayatta kalma var. Şurada gördüğünüz şu beyaz noktanın yanında. Şurada. Görüyorsunuzdur herhalde.
Bazen böyle sesler oluyor. Bu beni korkutuyor. Ne oluyor diyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize buradan hoşça kal diyorum. Görüşmek üzere. Durun, bir de size bir şey daha göstereceğim. Eşya diyorsunuz. Lan ben ne yaptım ya? İptal et. Şuradan arkadaşlar. Küpe tıklıyorsunuz. Şurada bir tane görünmez blok var. Ben şunu hemen elime alayım. Ve şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi neredeydi onun? Ha, şurada gördüğünüz gibi üzerine de duruyorum. Shift'e de basayım da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Düşmüyorum. Böyle gördüğünüz gibi şuraya basıyorum ama çıkmıyor. Şurada bir tane görünmez blok oluyor arkadaşlar. Şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. <clears throat> Pardon. Bunun bu şeyin yükleme videosunu da çekeceğim. Onun için lütfen ve lütfen üç abone istiyorum. <clears throat> Bir de like. Ve videomuzun sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.